Abicim eee, Mehmet abi selamünaleyküm.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. <laughs> Nasılsın abicim?
Çok mutluyum ben de Şerik.
Mehmet abicim şimdi eee, esnaf ziyaretimiz eee, var. Esnaf ziyaretine gidiyoruz.
Evet.
Esnaf ziyaret...
Diye.
Sürprizlerle bekliyoruz.
Mehmet abi şu emanet, şu emanetini bir al da kolun geçsin.
Koluma bir şey oldu. Koluma koluma bir şey oldu. Aha. Ahmet abi, Ahmet abi.
Kolun.
Efendim abi.
Efendim abi.
Sen bana çok güzel bir insansın.
Tabii
Sağ ol.
Allah.
ateşlendi ya.
Yap ya para gördüm diye mi?
Yok estağfurullah.
Yok yok bana diyor.
Yüzün güldü ya ondan güzel bir insansın gülüyorsun dedin.
Peki.
Ayıp ediyorsun ama Mehmet abi.
Mehmet abi.
Benim zoruma gider öyle deme.
Pe, değil mi? İşte ben Allah'ın bile zoruna gider.
Seni seviyorum. Tabii. Çünkü senin kalbin temiz bir insansın.
Bir dakika dur adam konuşsun istersen. <laughs> Bir şey diyecekti.
Ahmet abi çok güzel.
Evet.
Ahmet abi çok güzel bir insan.
Allah razı olsun.
Güzel güzel bir insan.
Sağ ol. O senin güzelliğin Mehmet abi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ahmet Kirvem'le beraber
Ahmet abi Ahmet abi Ahmet abiyle bizim ara
Selamünaleyküm arkadaşlar.
ziyaretimiz ziyaretimize bulunacağız.
Ahmet abiyle bizim aramızı kim- kimse giremez.
Kimse açamaz.
Giremez tabii kesinlikle.
Kimse giremez.
Ama şu arabanın ışıkları yanmasaydı yol böyle güzel olmazdı.
Görüşürüz. Birazdan olacak.
İstersen
Mehmet abimiz eee esnaf ziyaretine giderken de eli boş gelmez. Öyle bir baba yiğit, öyle bir delikanlı bir adam. Elini bana verebilirsin abi. Gel Mehmet abicim. Arkadaşlar eee mali müşavir Esat Aslan Topçu kardeşimiz, çocukluk arkadaşımız, canımız, ciğerimiz. Eee, videolarda eee, denk geliyorsunuz. Ama kim olduğunu bilmiyorsunuz. Esat Aslan eee mali müşavirdir kendisi. Bizim de çocukluk arkadaşımızdır.
Bakika serbest muhasebeci malum
Abi yukarı okuyacaksın.
SMM'ye Esat Aslan Topçu. Merhaba iyi günler.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba iyi günler. Merhaba iyi günler.
Selamünaleyküm.
Oo dayıcım Allah'ını severim.
Allah
Mehmet abi. Dayı hoş geldiniz.
Baba ne yaptın?
Nasılsın Allah?
Abi hoş geldin.
Valla biraz kolumda bir şey oldu ya.
Ne oldu?
Bilmiyorum burası bilmiyorum bir şey oldu ya.
Geçer geçer. Ben 500 verdim ki biraz geçti az bir ağrısı kaldı.
Ya.
Abi yüz daha vermemiz lazım.
Selamünaleyküm.
Yani bir şey.
Ya koluma.
Ondan bir sıkıntı var. Baba hoş geldin.
Koluma, koluma bir şey oldu ya.
Nasılsın?
İyi baba sen nasılsın?
Hadi işte sağ ol.
Dayıcım.
Ne yap ne yaptın abi?
Valla koluma bir şey oldu.
Allah'ını seveyim be. O konuda niye olmuştu biliyor musun Mehmet abi?
Ne?
Bu tatlıya para verdin ya. Ondan. Allah'ını seveyim.
Bir şey olmaz.
Bu tatlıya para verdin diye böyle oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak tatlı.
Baba bizi utandırdın be.
Tabii ya.
Şerefime bizi utandırdın.
Bir şey olmaz.
Ne yaptınız iyi misiniz?
Ne olsun vallahi oturabiliriz de.
İyi abi. Oturabilir miyim?
Tabii tabii oturabiliriz. Ahmet abi
Mehmet abi, Mehmet abi istersen sen şöyle
Sağ ol. Nasılsın?
ne yapıyorsun iyi misin dayı?
otur abi.
Selamünaleyküm çok şükür.
He?
Seni gördüm daha güzel oldu.
Mehmet abi sen şöyle otur.
Musa abi bize çay verir misiniz?
Ama Mehmet abi senin karşında olsun değil mi?
Çay verir misiniz?
He. Ne yaptın abi iyisin inşallah.
İyi abi sen nasılsın?
Sağ olasın babam.
Mehmet abi gel böyle otur abi gel.
Sağ olasın. Hoş,
Yok öyle olmaz o.
Allah için gel rahat otur.
yo iyi böyle iyi. Otur otur
Gel
Sen
otur.
Allah için gel.
Otur otur estağfurullah rica ederim.
Bence sen yanına otur abi daha iyi sohbetini edelim.
Maşallah. Maşallah bayağı büyük bura.
He büyük abi.
Büyük maşallah iyi.
Nasılsın abi iyi misin?
İyiyim iyiyim valla. Bayağı büyük. Demek burası senin yerine kesin.
He abi benim yerim Mehmet abi. İlk defa geliyorsun.
Baba iyi. Eyvallah inan. Çok... Davet etmedin ki beni.
Esad abi seni bir tanıyalım ya. Hep
Yine,
Ya
dükkanda arkadaşlarımız.
yine suç bizim oldu bak davet etmedin diye.
Hayır işte davet etmedin değil mi?
Yine, yine suç bizim oldu.
Doğru mu davet etmedi bana?
Haklı haklı.
Ben yıllardan ya valla hatta ben gelmedim.
Esad abi seni bir tanıyalım ya.
Abi ben Esat Aslan Topçu.
Baya büyük yerler
Esat
Hep seni
he.
Dede.
dükkanda görüyorlar abi arkadaşlarımız.
Eyvallah abicim. Mali müşavirlik yapıyoruz.
Baya büyük yer.
Ee, 6-7 yıldır.
Evraklarınız varsa alırız.
Her türlü, her türlü evladımızı alırız.
Evet.
Her türlü muhasebe işi yapılır.
Allah.
Tabii ş- şaka bu.
Allah.
Allah'ını seveyim senin.
Arkadaşlar.
Evet bayağı büyük. Ahmet ya yesene. Yesene.
Ha?
Tırtıl mı dayı? Dayı tırtıl mı?
Tırtıl tırtıl abi.
tırtıl Ahmet mi?
Bak ayıp sana ya.
Hangi liman Ahmet mi?
O limanda.
Yok. Ama ben yolu takip ediyorum kardeş.
Tamam işte biz de farklı bir şey demiyoruz.
Allah be.
Yolu takip ediyoruz. Biz başka bir şey demedik ki.
Ee, yok ee.
Bir de böyle yapayım bak.
Eee?
Tırtıl Ahmet mi?
Ya yesene, yesene.
Abi ben demeyeceğim.
Bak yok ya.
Niye ya?
Tamam.
Niye ya?
Bana sen, bana bak.
Şekil yapayak abi.
Bana bak yemese ben çay içmem. Ha yeme ha vallahi içmem. Ha
Tamam abi.
Buyur.
Tamam.
cehenneme kalsın. İçine dökülsün.
Tamam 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 tamam.
Ahmet abi gel.
Ben yerim sıkıntı yok.
Ha yemese vallahi ben bu. Yeme hayatta konuşmam ben sana.
Tamam abi tamam.
Ne yemeyeceksin ya?
Hayırdır ya tabii ya.
Tamam abi.
Sen can taşıyorsun ya.
Tamam abi tamam.
Şi.
Can taşıyorsun arabada. Ne yemeyeceğim ne ya?
Şi.
Tamam abi.
Şi.
Araba kullanıyorsun.
Tamam bismillah.
Kayım. Ne yemeyeceğim ya?
Enerji alsın değil mi?
Al şekerim çıktı. Şekerim çıktı.
Ne yavrum?
E tamam aman ya tamam söyle. Şekerim çıktı. Amen mi?
Ya o yüzden idare et biraz Mehmet abi.
E peki tamam. Olabilir ya. Kardeş düşük abi bir Allah'tır ya.
Sen de ye.
E yedim ben evde bir daha mı yiyeyim?
Ben de evdeydim bir daha mı yiyeyim?
Abi yeme ben eve götüreceğim.
Ye.
Eve götüreceğim abi yeme.
Ye.
Kardeş ben de yemiyorum.
Misafirlere vereceğiz ya.
Yemese ben de yemiyorum da artık bitti.
Bitti bundan sonra.
Haydi. Var mı üstüne?
Bir lokma al Mehmet abi.
Al hadi abi.
Aç ağzını.
Kırma abi kırma.
Şu yarısını aç yarısını.
Dur dur.
Aç hayır.
Dur dur.
Abi hayır aç ağzını.
Ne
Allah korusun.
Esnaf
Allah korusun abi.
Ya öldüm yiyeyim diyor.
sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Allah'a çok şükür abi.
İşler nasıl abi?
Allah'a şükür abi. Çok şükür uğraşıyoruz.
İyi şükür abi. Yaramaz bir durum yok.
Allah'a şükür abi. Kimse bizi böyle bilmiyordu tabi. Herkes bizi kamerada şaka, kahkaha.
Evet. Evet abi.
İşinde gücünde güzel bir esnafsın. Değerli kardeşim bak ne güzel.
Eyvallah abi benim.
Ama en güzel işte senin
Allah razı olsun abi.
Yok oralara hiç girmeyin.
gönlün kadar güzel bir şey olsun. Yok böyle gösterelim esnaf adam esnaf. Kesersin be.
Hesabı. Hesabı yapmazsa olmaz.
Olmaz.
Nasıl abi? O, çok hoşuma gitti ama o. Limanlar çıktı mı liman Ahmet çıktı mı Tırtıl abi.
Yolu takip ediyor.
Etleyeceğim.
Dur dur.
Ben seni öpeyim. Ben seni öpeyim.
Abi siz buraya öpüşmeye mi geldiniz?
Evet.
Hani anlamadım yani buraya öpüşmeye mi geldiniz abi?
Ne? Bir dakika niye bir dakika bir dakika niye?
Niye?
Ne yeni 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 ha.
Niye? Yeni geliyor.
Bir dakika bir dakika.
Ha.
Dur.
Eee.
Bir dakika.
Zile yeni basıyorlar.
Bana bak. Yeni yıla bile küs girilmez.
Tabii.
Girilmez.
Girilmez, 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 girilmez.
Ha bak. En gıcık yaptığım şey ya.
Sarılarak.
En gıcık yaptığım şey yine.
Şunu çıkart rahat et Mehmet abi.
Sarılarak.
O çıkarayım mı?
Evet çıkar çıkar.
Ne? Daha hava sıcak.
He, he.
Sıcak evet.
Hava sıcak ya, yanıyoruz.
Ha bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Güzel abi.
Bir dakika. Kardeş kardeş yeni lira bile küs de biliyorum ben dükkanda bekleyeceğim ben.
Evet abi.
Ben de biliyorum ki senin arabayla geleceğini.
Abi.
Ben de lan mutlaka Ahmet gelecek.
Biraz da ben konuşabilir miyim?
Sabah da akşam, akşam da Ahmet gelecek. Lan mutlaka bu adam nerede?
Bak şu an ev, şu an
Kayıp mı? Bu adam kayıp mı bu adam?
Cevizli mi Mehmet abi?
Kısıyorum dayı.
siz
Tamam.
Lan baba karı konuşmayı bilin bilin. Bak kardeş,
Kısma abi.
Radyo bozuk.
kardeş biraz konuşmayı bilin bilin.
Tamam abi.
Lan bu adam zaten gelecek.
Mehmet abi, şimdi biz e, misafirliğe geldik.
He.
Ev sahibinin yanında biz ikimiz baş başa konuşmamız doğru olmuyor. Biraz misafire misafir misafirimize bakalım.
Estağfurullah abi estağfurullah. Mehmet abi konuşsun her zaman.
Evet Zaten aramızda yabancı yok ki.
Evet.
Bir Ahmet'i tanıyorum. Bunlar da hepimiz birbirimizi tanıyoruz zaten.
Doğru söylüyorsun. Yine de misafire saygı saygıda bulunalım ya.
Yabancı olmaz.
Evet. Ya aramızda yabancı yok ha.
Yok.
Esat abi şu duvarın e, duvar kağıdını özellikle gittin seçtin mi geldin?
Evet abi seç beni bozacak ya.
Yok bozma değil.
Yok.
Beni bozacak.
Hayır abi. Yok bunu özel mi seçtin diyorum bunu.
Mühür gibi olmuş.
Şimdi bizim odamızın ablemi mavi beyaz ya abi. O yüzden mavi beyaz
Ne?
Bir de mühür gibi olmuş.
olsun. Ablem olarak.
Değil mi?
Sembol olarak mavi beyaz.
Kaşe gibi yani, kaşe gibi.
Evet.
Şimdi ara, bir dakika arkadaşım mesela.
Ama biraz daha mutfak sembolüne benzemiş abi sanki.
E bu bak.
Evet beni, beni bozacak abi onun peşinde.
Ya,
Onun, onun peşinde beni
Bak bu siyah çok güzel.
Es, Esad'ım.
bozacak. Efendim abi.
Ama yukarıya üfleme ha.
Esad'ım. Bu desenli yağlı yağlı kağıt bu yağlı yağlı.
Bu yağsız
Yağlı kağıt. Yağlı,
Heh heh bu
yok. Bunda yağ yok abi
yağlı.
ha.
yağsız bu.
Yağlı kağıt abi. Yağlı kağıt.
Yağlı abi yağlı.
Yok bak elle bir.
Yağlı abi ya.
Yağlı.
Bak na- naylon naylon yağlı kağıt bu.
Doğru söylüyor.
De evet ya yağlı kağıt kardeşim ben biliyorum.
He.
Bir normal yağ mı zeytinyağı mı?
Çünkü ben ev, ben evime taktırdım ben. Benim hanım taktırdı evime. Böyle yağlı evet.
Söylemezse olmaz. Evi taktırdı ya.
Mut, mutfak, mutfak var mutfak.
Onun şeklini yapacak.
Mutfağı böyle desenli yaptırdım.
Tabii yapacak. Şeklini yapmazsa olmaz.
Yakışır sana en iyileri yakışır.
He?
Mehmet abi, Mehmet abi hak ediyor.
En iyileri yakışır.
Hak ediyor evet abi.
Abi. Sen bir sanatçısın, fenomensin abi.
Kardeş bir şey. Kardeş öyle öyle de.
Ama adam da şans yok abi şans yok.
Kardeş bir dakika. Kardeş bir dakika abi.
Nasıl şans yok ya? Senin gibi adamla karşılaşmış yanındasın.
Bir dakika.
Nasıl şans yok ya?
Yani ya Ahmet'im bir dakika.
Yok, her şey o değil abi ya.
Şansı kral abi ya.
A- evet.
Her şey o değil abi ya.
Ben seni dinliyorum.
Ahmet'im şöyle bir şey, e, şöyle bir şey.
Buyur abi.
Ya kardeşim sonuçta evimiz yurdumuz var.
Eyvallah kardeşim sağ ol.
Çok şükür. Aç değiliz, açlıkta değiliz.
Evet.
Çok şükür sonuçta hepimize bir ev var.
Evet.
Yani dışarıdaki gibi be- dışarı kağıt üstünde, beton üstünde yatmıyoruz.
Kirem gerek yok abi ya.
Ama illa dışarıda kağıt üstünde betonda yatmıyoruz. Ya yatanlar onlar ne yapsın?
Onların da şu anda şansı daha <laughs> şansı daha gelmemiş yerine.
Sen var ya sen.
Onlar şu anda eski eksilerinde.
Hadi mi?
Tabii.
Çok şükür evimiz yurdumuz var.
Çok şükür. He, hamdolsun.
Allah ne verdiyse, Allah bak Ahmet'im Allah ne verdiyse.
Hamdolsun. Elhamdülillah.
Allah 50 lira da verir, 1 lira da verir,
sen var ya.
Tabii.
trilyon da verir. Allah ne verir? Çok şükür.
Hayırlısını versin. Allah sağlık versin.
Baba, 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 baba.
Sağlık, sıhhat versin.
Çok şükür elhamdülillah çok şükür. Allah 1 milyon da verir.
Sağlam ya dayı sıkıntı yok.
Trilyon da verir. Beş yüz- Ne olacak ya?
Yeah.
Ya.
Ya
Zaten her gün 500 indiriyor.
He
500
kardeş.
he onu diyorum.
He.
Her gün, her gün veriyor ya.
Her gün 500 indiriyor. Yeah. Ne olacak yeah? 500 indiriyor yeah.
Selam aleyküm. Selam. Selam aleyküm dedin indirdim.
Kardeş.
Allah sağlık versin ye. 500 indi ye.
Bu dua etmesine kim ne dayı?
Ya Ahmet'im bir şey diyeceğim sana be.
Her gün dua ederim.
Buyur abi.
Bu adam bütün gün inşaatta çivi kereste çakır tek 100 lira. Bak tek.
Ya.
Şimdi yüzde kalmadı. Yüzde yövmeyeci yok.
Bak tek 100 lira. Kalmadı zaten.
E, 200'den aşağı yövmeyeci yok.
Ya onu bırak. Bir onu bırak.
Söyledim yok dedim.
Aradan dakika geçti artık.
Kardeş.
Ver sen otur ver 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 ver.
Ha, Ahmet onu, o, kardeş onu bir kenara bırak. Onu bırak bir kenara. Kardeş e, mesela adam kereste çivi çakıyor ya. Tek 100 lira alıyor. O, onu, onu bir kenara o.
Tamam.
Lan çok elhamdülillah, elhamdülillah. 500 de verse, e, trilyon da bak, trilyon da verse, 500 de verse bir insan aç göz olmasın. Gö- Aç göz olmasın.
Abi aç gözlü değil ki emekçi adam bunlar.
Aa, öyle değil ki.
Onlar emekçi insan.
Tamam kardeş bir insan, bir insan aç, aç göz olmasın. Aç göz olmasın.
Değil abi.
Bak o gün Mehmet abi dedi ki 800 lira vereyim. Yok dedi kardeş bana 500 yeter dedi.
Heh. Lan bir konuşma bak.
Bana
Bak ne kadar büyük.
Konuşma.
500 tabi tabi bana dedi 500 yeter.
Bir bir konuşmayı bil.
Görüyor musun?
Konuşmayı bil.
Al.
Tamam abi yavaş yavaş ya.
Bana dedi 500 yeter.
Öyle mi yaptın abi? Neşen yerinde miydi o gün? 800 lira
Evet 800 lira verdim kabul
Ne dedin?
Kardeş.
etmedi.
500 dedin yeter dedin. Doğru mu abi?
He, ha, ben dedim he, ben
Evet.
Sen Aç gözlü değilsin çünkü.
He Değil.
He, ha, bir insan, bir insan acı göz olmasın.
Değil.
Acı göz olmasın.
Aynen.
Elhamdülillah. Çok şükür.
Zahmet oldu abi ya.
Yok abi.
Teşekkür ederiz.
Kardeş, ka- bak çok kazanıyoruz. Bak kazanıyoruz.
Benimki kalsın.
Alacağım abi.
Ziyade olsun. Yok ziyade olsun.
Ver şey.
Kirvem.
Buse.
Bir tane tane havaya kalkmış işte sen bir lavaboya gitme.
Ya Ahmet. Ahmet.
Ben de oturacağız.
Ahmet.
Ver ver Allah'ını ver.
Yok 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 ben
Ahmet.
Yok bir gel abi.
Sen daha gel.
Yok estağfurullah.
Ahmet. Bir Ahmet bir dakika Ahmet. Bir şey bir dakika.
Elimi kaşık ayağım.
Esat.
Havaya kalkmış bir tane kalkmış.
Esat bir dakika.
Abi sen söyle.
Bir dakika.
Bir tel kalkmış Kirvem.
Ahmet. Dur bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika. Ben Ahmet, Ahmet'in kazandığını biliyorum ben. Biliyorum ben biliyorum.
Allah daha çok versin.
Evet.
Ama o kadar da kiram var, masrafım var, harcamam
Evet.
Ha, ha bak, bak bir dakika baba bir dakika.
var. Ya.
Ben sen kazandığını biliyorum dükkanda. Biliyorum ben.
E kazanıyor ki paylaşıyor abi işte Allah daha çok versin diyor.
Bir dakika, bak bir dakika. Bir dakika ama bir dakika öyle değil öyle değil. Ben kaç tane müşteriye girdiğini biliyorum ben.
Allah daha çok versin.
Benim benim muhasebecim yanımda.
Biliyorum.
Ben o kadar kazanmıyorum az söylesin.
Yok abi şimdi masrafı çok adam harbiden maliyeti çok.
He.
Da biliyorum biliyorum.
Kirası, elemanlar,
He.
Abi ne kadar gelirse o kadar gider.
çalışanlar.
Muhasebecimiz Esad Aslan abi sağ olsun her şeyimizi bilir.
Kardeş baba baba
Allah razı olsun abi.
He abi.
biliyorum ben.
Çocukluk arkadaşımız aynı
Dükkan mahalle arasında
Bir
zamanda
değil can
de
yani.
gözleri.
bir de benim bir de benim bir de bir de benim tamam.
Yani muhasebeler öte biz çocukluktan belli. Gülle oynadık. Fırıldak çevirdik beraber.
Evet bir de bir de ben o evet.
Aynen. Aynı mahallede büyüdük abi.
Aynı mahallede büyüdük. Biz bir konuşabilir miyiz?
Tamam bir de benim hanım dedi ki bu çay kim işte?
Bırakmaz yok. Bırakmaz.
Bu çay kim işte?
Ben içtim abi, ben içtim abi.
Sen bunu böyle dibine kadar içmeyi sevmez misin?
Sevmiyorum.
Aa, niye öyle?
Ben dibini görmeyi sevmiyorum. Dibinde kalacak abi. Sen dibini seviyorsun.
Bak ben bırak ben bırakmam bırakmam. Böyle bak,
Sen dibine kadar iniyorsun dibine kadar.
Ben de dibini seviyorum. Mehmet abi ben de dibini seviyorum.
bardağı tertemiz ederim.
Sen de dip, dipçisin o zaman.
Ben sevmem, sevmem, sevmem.
Niye?
Ben sevmem.
Mehmet abi dibi, dibine kadar içiyor.
Sünnet yapmak iyi değil mi abi?
İyi, iyi. Ben sevmem, sevmem.
Benim makasım bozuldu yapamıyorum şimdi.
Ben evde evde de öyleyim ben. Ben ev, ben zaten benim için diyorum.
Yok bana değil.
Kimi, sana da gel.
Esad abi bir daha bir sohbet edebilir miyim? Esad abi senin işlerin nasıl abi inşallah.
Allah çok şükür abi. Koşturuyoruz devam.
Allah razı olsun abi. Allah var olsun.
Muhasebeye devam abi.
İyi abi. Allah emeğini boşa çıkartmasın.
Abin abim cümlemiz inşallah.
Esad abi her zaman dükkanda sağ olsun gelir gider çocuk arkadaşımız olduğu için muhabbete gelir.
Evet.
Aynen.
Tesadüfen kamera açık olur. Orada siz bazen denk gelir Esad abimiz de. Ee, kâh kâh düşüyoruz yani.
Kahkahaya düşüyoruz arada bir. Aynen gülelim diye şey yapıyoruz.
Ee, yoksa Esad abi mali müşavir misafir.
Dört abi.
<laughs> Mali müşavir. <laughs> Mali müşavirdir kendisi.
Evet.
Allah işini gücünü rast gelsin.
Şu anda saat 12.20.
Allah razı olsun.
Şu anda saat 12.20.
Bırakmaz yok konuşmamız bırakmaz.
E sabır buyurun.
Ne abi?
He öyle Ahmet abi. Ahmet abi hatırlıyor musun?
Efendim abi.
Bu bir ara şey gittik ya senle.
Otele mi?
E şey şey ne- a, nereye gittiğimiz yer nereydi?
Kalaydı abi o kalsın abi. Kalsın.
Alanya.
Sıfır sıfır.
Bozuldu veya ilaç atmış. 32 yumurtayı nasıl yedin?
Ne diyorsun sen ya?
32 yumurta otel bize bakıyor.
Bir şey söyleyeyim Ahmet abi.
30, 32 tane yumurtayı kirem askerdeymişti de şey 12 taneydi.
O, 12 işte.
He 12 idi kirem.
Bir şey olmaz o günden bugüne 20 koydu her şeye zam geldi.
12 12 Yok. <laughs> Yumurta 32 idi ki.
Muhasebecinin yanındayız değil mi bak?
Ekle ekle ekle.
Yumurta Yok yumurta, yumurta 32 idi doğru söylüyor Kirem de.
Ama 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 bir dakika ama tam bir dakika.
12'sini Mehmet abi yedi geri kalan ikisi biz yedik Kirem.
Ya kapı doğru ama doğru. Bir dakika doğru ama doğru.
Tamam. Evet.
Ama ama fazla yiyeceğim diye bir şey yok. Bu sefer ne yapıyor?
Yok tabii.
Kalbini sıkıştırır, kalp pompalamıyor.
Burada kapı yağ bağlıyor. Ya bak bak şu anda ben yağ bağlamış. Kadın yağ bağlamış benim.
Spor yapalım sabah yürüyüşüne gidelim mi Mehmet abi seninle?
Ben koşmayı sevmem. Ama yürü oldu sana.
Yürü abi yürüyüş yürüyüş. Koşmayı ben de sevmem.
Ha oldu.
Nerede bırakacağım?
Bak oldu. Ben böyle koşmayayım.
İnanmıyorum.
Böyle bak bak onu bırak böyle yapıyor.
Yok canım. Kırık mı kadın kafadan?
Aa.
Manyak deli olur dedi.
Kırık mı?
Böyle ya, böyle yapıyor bir de böyle.
Öpücük atıyor.
Böyle. Böyle.
Sen ne yaptın Mehmet abi?
Abo.
Böyle.
Mehmet abi sen ne yaptın?
Baba baba böyle.
Terbiyesizlik yapma dedi.
Böyle yapıyor. Bir de böyle.
Evet. Evet.
Kirvem gerçek geldi nasıl dile bakıyor.
Sen dur ya.
Kirvem nasıl bakıyor nasıl bakıyor?
Ahmet.
Dur abi iştaha gelsin.
Allah
Ahmet. Ahmet.
Böyle böyle.
E, Ahmet bir utanmaza bak. Utanmaz seni.
Bir daha anlatsana abi.
Yey.
Ben anlamadım.
Utanmaz.
Yey.
Utanmaz. El, utanmaz.
Telefondaydım.
Elinde, elinde 200 lira kağıt para var. Elinde 200 lira kağıt para. Kal Mehmet Mehmet ne?
Bak hele ya sen köyden mi çekmişsin?
Kal, kal diyor sana para vereceğim. Baktım bekledim orada lan durdum durdum. Almam parasını almam.
Namus sahibi insansın sen ya.
Böyle durdum dur baba.
Yakışır mı sana?
Öyle durdum dur parasını almadım.
Kirvem bizi mahcup etti ya.
Sonra sonra diyor ki şş, sonra diyor ki diyor bende bozuk para var Mehmet gel sana diyor bozuk para vereyim.
Güzel adam.
Terbiye, terbiye sen ben da, he, te, terbiye, terbiyesi utanmadım bir dalga geçiyorum.
Baktı ki sen kağıdı almıyorsun. Dedi belki bunu bozuklarla kandırır. Anlat.
Vallahi ne yapayım abi ya. Aşk olsun Mehmet abi.
Baştan anlat.
İyi misin?
İyiyim vallahi iyiyim.
Ayağına koluna sağlık.
Lan yakaladın mı? Kadın arabadan yıkamış.
İyi ki de geldin abi ya.
Valla bundan sonra var ya. Şş.
Vallahi şaşırdım ben abi.
Dur dur bir şey diyor abi adam mı?
Ahmet gel şş, dedi bunu dedi lan sen gel lan ben diyor ki sen benim ayağıma gel lan. İyi de sen gel ayağıma gel. Şöyle.
Şimdi taş bana mı geldi orada?
Ya, yani nasıl davranacağım bilmiyorum abi.
He.
Söyle.
Ona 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 kızdım.
Tamam.
Seninle seninle bir ilgisi yok.
Söyle.
O benim ayağıma gel.
Tamam.
Benim ayağıma gel şöyle.
Evet abi. E Mehmet abi ne yaptın ne ettin?
İyiyim vallahi ne olsun.
Vallahi çok sevindirdim beni buraya kadar geldin abi. Sağ ol abim benim ayağına sağlık.
Evet evet.
Tatlı için de çok sağ ol.
Allah razı olsun.
Gel sene
Kardeş
Sizler de çok
vereceğiz oğlum.
ama ama tamam da şimdi şöyle bir şey.
sağ olun.
Sağ olasın abi.
Ya kardeş tamam da şimdi beni Ahmet arabayla getirdi. Ben burayı bilmiyorum. Bak ben burayı bilmiyorum gerçekten.
Evet.
Ben buraya ömrümde Tamam da ben bak buraya buraya geldim mi ya geldim mi?
Yakın metropolün orası ya. Çok yakın bu.
Ama Mehmet abi hiç haberi yoktu benim bu işi yaptığımı, bu mesleğin ne
Ben ha,
Bilmiyor hiç
olduğunu.
vallahi, vallahi
gerçekten bilmiyor.
Hiç Mehmet, biz Mehmet abiyle yıllardır beraberiz.
bak vallahi bilmiyorum. Bak kardeş
Hiç böyle bir sohbet,
Bu
kardeş
konuşma olmadı yani.
Mehmet abinin ilgi alanı değil abi.
kardeş
Mehmet abi
Evet.
kardeş kardeş ben seni dükkanda ben seni dükkandan sandım ben.
para verdim tamam. Sen bize bir yüzlük laf, la, lafı açtın hiç vermedin.
Evet.
Kardeş ben seni dışarıda Kardeş ben seni dışarıda dükkandan sandım.
Geldi bize yüzlük lafı açtı vermedi.
Bak burayı ben bilmiyorum.
Biz tüm olarak da sana atıyor.
Duyma yaptı işine gelmiyor.
Ben burayı bilmiyorum.
Evet.
Seni bir dükkanda dışarıda sandım. Ben burayı bilmem ben.
Evet abi. Allah razı olsun Ahmet abi getirdi seni buraya kadar. <laughs> Bizi şaşırttı tabii bu alemde.
Evet Esat e, sen gerçekten Ara, Ara, Arap mısın?
Evet abi araba.
Hatay neresindensin?
Hatay değil Mersin'iz abi. Yerlisiz Mersin'iz.
Ya kökenin ne?
Bahçe Mahallesi abi.
Bak ya gerçekten Arap mısın sen?
Arabız abi.
E, Ara, Arap uşağı mı? Arap,
Evet abi.
Şikupekaya
Arap uşağı.
Evet abi.
Bir
Şey gibi mını
Mınina.
Mınine mınine.
ne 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 Ama
Mınina abi.
Mınine bizdensin demek mi abi?
ama bir dakika. Ama bir dakika.
Bizdensin he.
Bizdensin demek.
Peki ama bir dakika. Bir dakika. Madem ki biz Arapsak öyle Kürttür diye kimseye ayrımcılık etmez.
Yo hayatta.
Bizde yok öyle bir şey yok.
Ben, ben bak ben bunu sevmem.
Yok yok öyle bir yok.
Mehmet abi istemem.
Hayatta.
Bak ben bunu sevmem.
Hep, hepimiz kardeşiz.
Hayatta.
Bak kardeş ben bak dünyada en gıcık yaptığım şey ayrımcılık.
Bizde yok öyle bir şey.
Bak kim ayrımcılık ediyorsa ben o insanı sevmem ben.
Ayrımcılık evet. Aynen
Sevmem.
Sevmez abi.
abi.
O zaten güzel insan değil, kötü insandır abi.
Sevmem. Onun var ya şey, yeri yok. Benim yanımda yeri yok.
Kalbi fesat insandır,
Evet.
Benim yanımda, kardeş benim yanımda yeri olamaz.
boş ver.
Yeri olamaz. Kardeş.
Türkse başımızın tacı. Türkse başımızın tacı.
Evet hepsi öyle abi.
Turistler abi peki turistler?
Onlar da başımızda ne diyelim yani?
Onlar da kulaklarımızı tacı abi.
Değil mi?
arkası arkası kulağımızın arkası onlarda.
Yo.
Lan kardeşim başka bir şey düşün. Başka bir şey.
Değil mi? Ne biçim ne biçim kafalarını kıran insanlar.
Kitap mesela, mesela kitap oku.
Tabii.
Sigaranı iç, eğlen.
Mehmet abi kitap aldım ben. Ee, internetten gittim.
Ee,
Gerçekten söylüyorum.
Bir kitap aldın abi.
evet.
Dayı.
Yürüyen tırtıl.
Yok.
Ahmet abi ne yapıyorsun?
Kamera güzel çıksın.
Limandan çıktı limandan. Limandan çıktı. Nereye gidiyorsun? Tıtır Ahmet, Tıtır Ahmet. Tıtır Ahmet.
Dayı öyle söylerler ama ha, adım öyle kalır.
Ama ama
Aa, yok abi olur mu?
Vallahi kalır.
Yok abi.
Gidiyorlar.
peki Ahmet.
Karla.
Peki bir dakika Ahmet.
Karla almasın şu an.
Bir dakika Ahmet. Abi bir şey diyeceğim sana.
Sen liman Ahmet'sin sıkma canını.
E, Tamam.
Bizim gözümüzde Liman Ahmet.
Tabii. Biz, hesa biz hesabı yaptık.
Ama çıkıp çıkıp ya. Hesabı.
Ee güzel oldu hesabı hesabı.
Hesabı. Hesabı evet.
Peki bir dakika Ah- Ahmet'im e, bitti mi lafın? Ahmet biz burada yüzde bakmıyor muyuz?
Her zaman.
Ha.
Yok ben arka arka bakıyorum Mehmet abi. Ben arkaya bakıyorum.
Peki bir dakika dur bir dakika dur. Mesela sen beni her gün görüyorsun.
Evet.
Peki mesela yanlış bir şey yapsak sen beni şey yap terslemez misin?
Tabii sen de ben tersi. Uyarırım.
Ha ha ya ha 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 ya oldu mu öyle?
Mehmet abi bu yanlış bu doğru deriz. Kesinlikle.
Ha
Olmaz.
Olmaz.
oldu mu öyle?
Olmaz.
Güler bir insan güler yüzlü olur.
Ne kadar güzel.
Güzel olur.
Mesela maden daha sürecektik.
Her söyleyeceğim ben değil mi?
Hadi, hadi söyleyelim abi.
Hadi başlayalım abi.
Çünkü burada burada yüze bakıyoruz.
Bir, iki, üç.
Maden dağı dumanlı
Maden dağı dumanlı
Ner,
Deleloy,
Deleyloy, deleyloy,
oy, yar
deleyloy kibar
deleyloy, deleyloy gel
yar.
kibar yarim Yaktı yarim gelmedi Deleyloy, deleyloy kibar yarim
yarim. Gitti yarim gelmedi. Deleyloy, deleyloy gel yarim. Gitti yarim gelmedi.
Gelmedi Deleyloy,
Ama ama.
Deleyloy, deleyloy
deleyloy kibar
Tabii ofis.
gel yarim.
yarim Bizim dükkanda neler oluyor?
Bu dağın ar-
Bu ofiste öyle olmuş ne yani?
neler ama neler.
Evet.
bu dağın ardı meşe, meşe deleyloy, deley.
Gınardı deçe Dele, dele.
Bir de Ahmet'im şöyle bir şey. Lan madem ki kardeş ya bir dakika şu, bir dakika şöyle bir şey. Lan madem ki büyü- büyüdüysek hani çocuk kalalım. Hani böyle bebek gibi kalalım. Ben böyle herkese değer vermem.
Evet.
Oo.
Vermem. Değerli insana değer vermem.
Teşekkür ederim.
Kim bizimle paramızı, yememizi paylaşırsa ben ona değer vereceğim.
Biz ona değer veririz.
Değer vermem hiç kimsenin
Bak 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 ne geldi bak.
Ha dur bir dakika.
değer vermem hiç kimsenin lacivert façasına ne şişkin ceket sesine ne de parmağındaki şövalyesine.
Bak.
Severim insanı insansa eğer vallahi esirgemem varsa onda bir değer.
Heh.
İmza Çaycı Rıza. Taş bina yanı boş bina.
Ha.
Gezilmez Mısır çarşısında neden? Mısır olmadığı için. Biz eskiden su içerdik testiden.
Allah Allah.
Hiç unutmam bir gün Mehmet abi. Ama şimdi unuttum.
Unuttum.
Bravo.
Ağzına sağlık, ağzına
Yüreğinize sağlık.
Abi öpmeyle ağız kirlenmez.
sağlık, ağzına sağlık.
Kirlenmez.
El sıkışmayla ağız...
Kesme kesme.
Bir dakika bir dakika. Bana diyorlar ki virüs virüs var. Ulan baksana. Ulan ne virüs ya? El bana bak.
Yerim lan o virüsü.
Ben var o virüsü var çiğner yutarım ben onu.
Yutar ya şi.
Ben onu çiğner yutarım. Adam bütün gün kereste çakır. Bir şey eli pis elle yemek yiyor. Biz buna bir şey yapıyoruz. Hayırdır lan?
Hayırdır lan virüs girmiş.
Hayırdır lan? Bize de mi lan?
Hayırdır lan?
He?
Lan kardeşim ben lan kardeşim bana bak.
Bize de mi lan?
Bana bak.
Gaza geldim gaza.
Lan kardeşim ben dükkanıma çöp döküyorum elimi yıkamam lan. Yıkamam lan.
Bitti. Burnu kaçtı.
Öyle, lan bana bak yani yık- bana bak yani yıkamazsa öleceğim ben.
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Çok güzel.
Yani yıkama öleceğim ben öyle yıkamazsa.
Çünkü çöp, çöpümüz bile temiz bizim.
Helal Mehmet abi.
Racon mu yine?
Çöpümüz bile temiz bizim çünkü.
Kardeş mesela de elma yıkamam da yerim lan yıkamam da yerim. Öleceğim ben.
Kabuklu, kabuklu mu yiyor?
Amına kabukla yemişsin neyim
Evet.
Kabuksuz yemez hayatta.
Lan lan öyle lan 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 öleceğim mi ya?
Şi.
Lan vallahi ya. Lan ben yok abi. Yerliyim işte. Biz bir şeyler lan, lan ne olmuş lan?
Hayırdır lan? Şşş.
Lan kardeşim para tutuyor ne ek kirli. O zaman tutmuyor ya.
Tutmuyor dayı.
Tutma baba.
Para tutulmaz mı?
Yok kan para tutuyor elimizi yıkıyoruz.
Ama sen ne yap Mehmet abi tutma. Cebine aç. Cebine koysunlar. Daha iyi.
Diyor elle, ellerle geçsin.
He.
Şi.
İnan var ya bir ara çok öyle yaptırdım ben ha. Ben hiç yapmazdım ben baba. Ben çok ben hani diyorum ya bilmiyorum var mı? Ellemez diyor kolan cem, cebe koydum.